Merhaba Pendikli T V izleyicileri. Her hafta olduğu gibi bu haftada Pendik gündemini sizlere aktaracağız. Bu hafta Yeni Mahalle'deyiz. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında şehit olan Pendikli Adil Büyükcengiz'in ismi kapatılan Coşkun Koleji'ne verildi.
FETÖ'ye yönelik soruşturma kapsamında kapatılan Coşkun Koleji, yeni eğitim ve öğretim döneminde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde Şehit Adil Büyükcengiz Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak hizmet verecek.
Pendik Belediye Başkanı Doktor Kenan Şahin siyasi partileri ziyaret etti.
Pendik Belediye Başkanı Doktor Kenan Şahin, on beş Temmuz darbe girişimi sonrası birlik ve beraberlik içinde hareket eden ve aynı zamanda mecliste koltuğu bulunan siyasi partilerin ilçe başkanlıklarını ziyaret etti. Partilerin ortak dili ise on beş Temmuz sonrası oluşan milli birlik ve beraberliğin bundan sonra da sürdürülmesi oldu.
Pendik'te Fethullahçı terör örgütüne operasyon yapıldı.
İstanbul'da Fethullahçı terör örgütünün mali yapılanmasına yönelik operasyonlarda Pendik'in de içinde bulunduğu eş zamanlı baskınlar düzenlendi.
Pendikli üç şehidin ismi duraklara verildi.
İ E T T on beş Temmuz darbe girişiminde şehit olan kahramanların anısına elli üç durağın ismini değiştirdi. Pendikli üç şehidin ismi de duraklara verildi. Aydınlı Caddesi durağı Şehit Ozan Özen, Pendik Öğrenci Yurdu durağı Şehit Burhan Öner ve Yayalar Caddesi durağı Şehit Yalçın Aran olarak değiştirildi.
Pendik'e takılmaya başlanan MOBESE kameralarıyla Pendik ve Pendik halkı artık daha güvende olacak.
Pendik Belediyesi ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün imzaladığı ortak protokolle ilçenin on altı kritik noktasına yerleştirilmeye başlanan MOBESE kameraları yirmi dört saat boyunca vatandaşın faydasına hizmet verecek. Kurban kesim alanı belli oldu. Pendik Belediyesi bu senede kurban kesimlerinin Kurnaköy'de kurulan alanda yapılacağını duyurdu.
Pendikspor Erzurum kampının ardından semte döndü.
on bir Temmuz'da yeni sezon hazırlıkları için start veren Pendikspor, on üç günlük Erzurum kampı sonrası semte döndü. Ayrıca Pendikspor, Çınardere tesislerinde oynadığı ilk hazırlık maçında Kuveyt'in El Arabi takımını dört sıfır yenmeyi başardı.
Sevgili Pendikli T V izleyicileri, her hafta olduğu gibi bu haftada Pendik gündemini sizlere aktardık. Eğitimden spora, kültürden sanata tüm gelişmeleri Pendikli T V'nin sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Pendikli'nin medya kanalı Pendikli T V'yi izlediğiniz için teşekkür ediyor, mutlu haftalar diliyoruz.